Değerli dostlar, bugünkü bölümümüzde sizleri milletimiz ve devletimiz açısından kapanmayan büyük bir yara haline gelen bir konuyu dile getireceğiz. Evet, size dilden, dilimizden ve onların dilinden bahsedeceğiz. Kafanız karışmış olabilir. Haydi gelin dile dair neyi dile getireceğimize bir bakalım. Kıymetli arkadaşlar, Osmanlıca olarak adlandırdığımız dil aslında Osmanlı Türkçesidir. Yani Türkçedir. Her ne kadar tartışmalı da olsa Karamanoğulları'nın ikinci beyinin söylediği rivayet edilen "Şimden gerü hiç gimesine divanda, dergahta, bergahta ve dahi her yerde Türk dilinden özge söz söylemeye" sözü üzerine on üç Mayıs tarihinde Dil Bayramı olarak kutlanıyor. Peki bilmiyorum farkında mıyız? Kutladığımız o dil aslında bu dil değil. Çünkü o dil bugünkü dile devrim ile devşirildi ve o dilin bu dille alakası kalmadı. Ne kadar tuhaf değil mi? İşin acı tarafı ise bugünkü nesillerin bunu maalesef kavrayamaması. Bırakın Osmanlı devrindeki bir yazıyı, cümleyi, daha yakın vakitlerde söylenenleri bile anlayamıyoruz. Tam da bu konuyu anlatan Üstad Necip Fazıl'ın bir sözünü ve anlamını sizlere örnek olarak verelim. Diyor ki Üstad, bu işin saikini, amilini, illetini bir müessire bağlayamamanın sebebi nedir? Burada kullanılan kelimelerin hepsinin manası aynı gibi ancak çok farklı amaçlar için kullanılıyor. Gelin bir de bunu günümüz Türkçesiyle, yani devrim Türkçesiyle dillendirelim. Bu işin nedenini, nedenini, nedenini bir nedene bağlayamamanın nedeni nedir? Güldüğünüzü ve bu nasıl iş dediğinizi duyar gibiyiz. Efendim maalesef kendi elimizde muhteşem, zengin dilimizi böyle fakirleştirdik. Böylesine kısırlaştırılmış, adeta iydiş edilmiş bir dil ile ne edebiyat yapabilirsiniz ne de düzgün bir şekilde konuşabilirsiniz. Bakın günümüzdeki münazaralara, konuşmalara iki cümle sonra kavga ediyoruz. Sonrasında söylenen mazeret ise sıkıntının kaynağını ortaya koyuyor. Sözüm maksadımı aştı. Burada Hayati İnanç hocamızın cevabını belirtmeden geçemeyeceğiz. Aşmasın kardeşim sözünüz maksadını. Oturun, iki kelime öğrenin. Maksadına matuf kelimeleri kullanın.
Bu cümle bile birçoğumuzun anlamadığı kelimeler ifade ediyor, değil mi? Neyse, meraklısı açar internetten, lügattan bakar bulur diyelim ve biz devam edelim. Siyasette, medyada, arkadaşlıklarda ve en mühimi de ilmi konuşmalarda sıkıntıların yegane sebebi var, kelimelerin yetersizliği. Sonra da kendini ifade edememe kaygısı ve bunun sebep olduğu kendini ispat kavgası. Bütün bunlar bir yana Osmanlı alfabesini öğrenmek, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i kolayca okuyabilmemizi de beraberinde getiriyordu. Düşünün ki Yahudiler iki bin yıldır kullanılmayan İbrani alfabesini yeniden hayata geçirip kadim kültürlerini canlandırdılar. Vay yobazlar, vay gericiler diyesimiz geldi. Alışkanlıktan, ama onlar öyle düşünmüyor demek ki. Bu konuda Cemil Meriç şöyle diyor. Biz Arap yazısını geri bıraktırıyor diye terk ederken İsrail hemen bütün Yahudi vatandaşları Latin harflerini bildiği halde tersinden bir harf inkılabı yaptılar. Ve iki bin yıl önceki ölü ve öğrenilmesi zor İbrani alfabesini dirilttiler. Ne dersiniz? Şimdi biz de mi gerici olduk acaba? Neyse değerli dostlar, umarız sözlerimiz meramını aşmamıştır. Acizane tavsiyemiz ara sıra açıp lügat karıştırmanız. Konuşmanızın, ifadelerinizin ne kadar geliştiğini, insanların sizi daha çok dinlediğini, bunun devamında da size saygı duymaya başladıklarını göreceksiniz. Efendim başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.